Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle korku oyunu oynayacağım. Bu korku oyunu Slenderman hakkında ama çok güzel bir oyun, dediğim oyun, bahsetmiştim. Giriyorum. Bunun bir ikisi bunun. Skip diyelim. Kulaklığı takın diyor da ben şimdi taktım. Evet. Dinleyelim.
They disappeared from their rooms at night and police still can't find them. Where are you girls? 3 weeks ago,
Dinlemeye gerek yok. Skip. Oyunda böyle ne desem şeyler arıyoruz. Parçalar düşün, psikoloji var. Psikoloji yüksek tutmak için şeyler falan alıyoruz. Kutulardan eşyalar çıkıyor. Onları arıyoruz. Yüklensin göstereyim. Evet, oyun başlayacak.
I saw a shadow. I see
Evet, başladı.
keys.
Ben bu oyunu önceden oynuyordum. O yüzden biliyorum. O neydi lan? Böyle şeyler neyse düşünce geliştir. Birden korkarsınız, özür dileyim yani şimdiden. Kutu. En son buraya girdiğimde. Sadece bunda Slenderman yok. Hayalet de var. Birden çıkıyor. Altıma yapıyor. Ne korkunç. Oo.
I should get out of here.
Her şey var. 5 tane anahtar diyor. Bir tanesini buldum. Aa, ağzına ağzına. Kaç kaç. Lan kaç geliyor. Ağzına sıçayım, oraya gitme ağzına. Aa. Aa. Lan. Pezevenk. Seni kötü çocuk seni.
Kapı kilitli, kapı kilitli. Aha aha aha, bir şey buldum. Anahtar olması lazım. Aynen öyle. O ne lan?
We should get out of
Al al. Ağzına sıçayım. O neydi? Ah. Şu an Yusuf'um. Dediğim gibi daha demin gördünüz zaten hayaleti. He diye bağırdı, korktum. Oo, dulu. Dulu da kesin burada var yani. Dur. Alamıyorum. Al. Al neyse. Alsana lan. Sandalyenin üstüne çıktırdı beni ya. Allah Allah. Karşıma çıkma. Ağzını burnunu kırma. Buradan geçebiliyor muyum? Al geçti. O neydi? Tak etti. Öf.
This is no dream. It's really happening.
Anahtar var. Şu anda pek bir şey gözükmüyor. Elimde telefon var. Başka bir şey yok. Onun ışığı da bir şey mi? Bir anahtar, bir anahtar bulup gideceğim. Elleme beni. Sapık. Kesin arkamdan geliyor. Senin ne işin var böyle evde ya? İşsiz. Git. Milletin evindesin. Deli misin, divane misin, nesin ya? Eyvah. Eyvah. Sağlık, sağlık. Buradan yol var mı? Oradan ışıklar yanıyor, ışıklar yanıyor. Işık. Ne? Hop. Heh. Hihu, hihi.
It's really happening.
Şunu azıcık ses açayım, korkalım ya. Aa, anahtar vallahi. Ah, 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 ah. Vurma, vurma. Ah! Ağzına sıçayım, o neydi? Dur. Adamsan gel lan, adamsan. Adamsan gel lan. Sana bakmazsam ne olur? Kimse görmüyor beni, beni görmüyor. Ben deve kuşuyum. Al, al ağzına kırayım. <laughs> Kapak olsun, böyle oyuna ben başlarım ha.
O zaman bunu böyle seri seri yapalım. Böyle olmaz. Bu benim kutudan bu çıktı. Menü. Bu böyle olmayacak işte. Bunu bölüm bölüm yapalım. Bu birinci bölüm olsun. Öf, reklama başlatma. Bu birinci bölüm olsun. Atarım böyle bir 5 bölüm sonra biter ya. Zaten oyun eşyalardan ibaret. Eşyaları toplayınca bitiyor. Onları da göstereyim şimdi. Ah şiştim ya. Nedir kardeşim, Sniper 3D neymiş? Reklamı izletti zaten bu bize. Menü. Oyunun ismini söylüyorsun ne diye soruyorsanız gösteririm birazdan. Şimdi koleksiyona bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 tane var. Ben 5'te bitiririm bu oyunu. Yani 5 bölümde bitiririm. Çıkalım. Bu kadar kaç dakika oldu bilmiyorum ya. Oyunun ismini göstereyim. Play Store'a gireyim. App Store'a gireyim bir. Play Store dedim. Buradan. Nerede şimdi onu bulması var ya. Böyle çok şey var. En aşağılarda. Şu mu ki? İnternet resimleri yüklesene şerefsiz. Ya büyük ihtimal şuydu. O, ya ama bu değil. Yukarılarda. Çok oyun indirmişim ya. Tamam o zaman bu ya. Resimler hem yüklüyor şimdi görürsün. Üf, vaktinizi alıyorum ya. Kusura bakmayın. Yükleyemiyor. Aha yükledi şeref. Ha şu Mekroman'ın da bölümlerini atacağım. O çok güzel bir oyun. Hadi.
Ha, bu değil işte. Şimdi nerede var bulamam. Ha, zaten yüklü bunda. Ben bu iponu bak benim mallığım işte, pardon. Şimdi bu değil. Bak bu. İsmini alın. Bir Slenderman Origins 3 Free. Escape from School. Okulmuş lan burası, ben haberim yok.